Asaf.
Gördüm.
Tung Tung Sahur burada.
Ama bunu
Koş Asya'yı çağır, Asya'yı çağır.
Asya!
Koş koş.
Asya!
Tung Tung Sahur takip et. Asaf'cığım hiç duramıyorsun. Asaf'la Asya yine bir park gördü ve parka koşuyorlar. Sabah sabah gözünü parkta açıyorlar. Değil mi çocuklar? Sıcak mı? Bence o taraf gölge kaydıran orası. Hadi spor yapın.
Yok yok, ben spor yapamam, çok yoruldum.
Niye spor yapmıyorsun?
Ben yapamam.
Asaf şimdi düşecek. <laughs> Asaf spor yapıyor.
Ben yapacağım.
Tamam, sen de yaparsın sıra sıra. Değil mi Asaf'cığım? Güzel mi?
Ben de yapacağım.
Hadi sen şimdi onu yapsın.
Bu ne?
Asya da onu yapsın.
Bu ne?
Dövme yapmışlar oraya. Asya'cığım. Asya. Asya şimdi düşecek arkadaşlar.
Bana yardım edin.
Düşecek mi düşmeyecek mi acaba? Evet. Tamam bence in. Aa, vay. Alkış Asya'ya. Hangisine bineceklerine karar veremiyorlar. Asya'cığım elini değdirme anneciğim. Elini değdirme.
Ayşe sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Ne yapıyordun? Evet, Asya ile sallanıyor orada.
Ay burada değil.
<laughs> Başka parktaydı. Evet. Evet. Asya bak bisiklet de var. Aa bak burada yuvarlak var. Nereye anne? Nereye gidelim? O tarafa, tamam. Hadi gel bakalım yavaş yavaş.
Biz buradan gidiyoruz abla.
Asaf buradan gel oğlum. Nereden Asya'cığım? Asya. Asya spor yapmaya mı geldin?
Yeşil yer. Ay şu yeşil yerine
Nereye geçelim?
yere.
Nereye?
Mamalar yemişler mi?
Ha tamam bakarız. Asaf'cığım bak bunlar size gel. Asya çıkabilirsin istersen buraya.
Hayır ben o küçük.
Hadi sen de o küçüğe çık o zaman. Ben de buna mı çıkayım? Hı? Asya. Abi bak o abi akşam sporunu çok güzel yapıyor değil mi? Asaf nasıl bacağını ayırıyor? Vay. Asaf'ın çok ihtiyacı var.
Ben
<laughs>
yeşilli olanı istiyorum.
Tamam sen de şimdi ona yaparsın. Ay çok güzel esiyor değil mi Asya'cığım?
Evet. Ya baba nerede kaldı ya?
Serin serin değil mi? Efendim.
Babamız nerede?
Nerede kalmış?
Sadece ben bilmiyorum.
Hadi yap bakalım Asaf.
Evet.
Anne burası.
Hadi Asaf çık. Hadi çık bakalım. Aferin oğluma ya. Evet Asaf. Hadi bir. Sağ.
Bakın.
Sol. Sağ.
Anne.
Aa Asya. Asya. Ne yapıyorsun, yanıma gelmişsin Asya. Asya. <laughs> Asya arada kaldı. Asya'cığım. Asya arada kaldı arkadaşlar. Asya bunun arasında kaldı. Asya nasıl kaldı Asaf?
Yeşilliğe gidelim.
Aa, Asaf gördün mü?
Yeşilliğe gidelim.
<laughs> Nasıl kaldı bir daha göstersene.
Evet. Oraya gidelim mi?
Tamam Asya'cığım.
Yeşile gidelim mi?
Tamam gidelim. Asya'yı çaktırmıyor. Asaf sen mi kalacaksın arasında şimdi? Evet Asya böyle arada kaldı değil mi Asaf? <laughs> Böyle kaldın Asya. <laughs>
Yeşilliğe gidelim.
Evet tamam hadi gel gidelim.
Asya gelse böyle diyecek.
Evet eziliyordun az kalsın. <laughs> Hadi gel bakalım.
Yeşil yere.
Aferin. Asya herkes ayaklara basıyor Asya'cığım. Gel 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 gel. Nereye?
Anne.
Ben şuraya oturacağım o zaman. Sen de nerede oynayacaksın? Tamam.
Anne, kaçmıyor.
Asaf'la Asya gece kaçamağı yaptılar. Hadi yapın. Asya bak abinin boyu uzamış. Nasıl yapıyor abi? Vay. Evet. Asaf güçlenmiş. Asya'nın boyu yetişiyor mu oraya?
Anne.
Asya'cığım baba geldi. Asya ya Asaf.
Soruyorum.
Hadi kim önce yapacak? Kim önce? Oraya kadar kim gidip gelecek önce? Asaf gel hadi başladı Asya. Koş.
Buradan başlayacağız.
Hadi başla gel buradan başlayın.
Ben buradan başlayacağım.
Şimdi yarışı başlatıyoruz. 1, 2, 3 başla. Diğerinin altından. Evet üstten. Hadi bakalım. Hayır hayır geçin oradan. Oradan geçin geçin. Oradan geçmeniz gerekiyor ama Asya olmaz.
Ne?
Koş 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 çabuk çabuk çabuk. Asaf hadi. Evet bak Asya geri gitti ikinciye. Evet. <laughs> Asya koş. Asya koş. Kim kazanıyor? Abi kazanacak şimdi. Asya kay hadi. Orası kaymak için mi? Asya kayıp düşecek şimdi. Asya düşmek üzere.
Ben yapıyorum.
Şampiyon Asaf.
Evet.
Aferin sana. Bak kardeşin kollarını güçlendiriyor.
Hadi gidiyoruz.
Peki bir de anne.
Bakalım. Bir şey söyle. Asya'cığım. Kim önce sıkılacak bakalım? Asaf mı önce sıkılacak? Asya mı önce sıkılacak? Asaf. Hadi Asaf.
Baba bak.
Hadi Asaf. Aferin oğluma. Nasıl bu? Buraya boyu kısa geliyor değil mi Asaf? Uzamışsın. Asya nereye çıkıyor? Asya sen artık buraya çıkabiliyor musun? Aferin sana. Hadi çık bakalım. Hadi şimdi geri in. Biz gidiyoruz.
Baba neden yukarı çıkamıyorum?
Biz gidiyoruz.
Yardım edin.
Biz gidiyoruz.
Baba.
Asya. <laughs> Ne şınav çekiyorsunuz değil mi? Asya nasıl bir şınav çekme Asya? Yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun? Asya'cığım.
Nasıl yaptım?
<laughs> Çok güzel yaptın.
Baba ben.
Asya'cığım kalk istersen.
Baba. Yusuf.
Yavaş yavaş bekleyin. Bekleyin. Aceleniz ne? Su. Kim şampiyon olmuş Asaf dün?
Baba yandı. Limon tadı tasayım.
Şampiyon mu olmuş?
Evet.
Evet.
Ayağıma geçiyor.
Hayır hayır hayır. Asya'cığım sallıyoruz. Asaf.
Anne. Anne çok spor yapmışım ayaklarım ağrıyor.
Asaf'cığım. Ayakların mı ağrımış spor yapmakta?
Evet.
Asya'cığım özlemiş misin salıncağı?
Evet ya vallahi yani iyi.
Akşam kaçamağı yaptınız, parka kaçtınız değil mi? Ya.
Yani ben de
Ben de sallanıyorum. Asya, ben senden hızlı sallanıyorum. Sen yavaş sallanıyorsun.
baba şimdi beni
Baba seni çok az sallıyor. Sallandın Asaf.
bisiklet.
Bisiklet gibi sallandı. <laughs> Şimdi kayma sırası. Asaf. Asaf bugün sabahtan akşama kadar park yaptık değil mi? Evet. Bakalım kim önce sıkılacak? Asaf mı sıkılacak, Asya mı? Hadi bakalım. Asaf. Neredesin? Gece oldu. Gece oldu gece. Gece oldu. Hadi bir ona bin bakalım bir de. Ay Asaf atlı karıncaya bindi. Manuel atlı karınca. Asya bak abi çok güzel şeylere biniyor. Asya da geliyor Asaf. Asya koş. Asaf sen başla hadi bakalım. Ay ay ay. Asya'cığım Asya'cığım Asya'cığım. Asya koş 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 koş.
Dur bekle, abisi düşer. Hadi bakalım yavaş yavaş, tamam mı? Düşmezsin ki, abi yavaş yapacak. <laughs> Asya korktu biraz. Asya korktu biraz. Asya biz de seni görüyoruz. Asya'cığım başın dönmemiş miydi? Yine gidiyorsun ona. Bakalım.
Açın. 1, 2, 3, go.
Haydi bakalım Asaf. <laughs> Çıktın. Çok hızlı bir geçiş yaptın Asaf. Asya'yı bırakalım orada. <laughs> Asaf kardeşine yardım et Asaf. Ya, kay bakalım. Koş. Asya kay, baba tutacak seni. Kay kay kay. Haydi bekliyoruz Asya'cığım. 1, 2, 3. Hadi Asya. Asya sonunda kay. Asaf.
Gördüm.
Tung tung sahur burada.
Ama bunu
Koş Asya'yı çağır, Asya'yı çağır.
Asya!
Koş koş.
Asya!
Tung tung sahur takip et. Asya korktu, gelemiyor şu an. Asaf, Asaf gel bunu kovala.
Buraya geldim.
Odun at anneciğim ona gitsin. Hadi git tuk tuk sahur. Bizi takip etmiş, parka kadar gelmiş gece yarısı. Asaf iyi ki onu korkutuyor şu an. Tuk tuk. Asaf yanına geliyor. Asaf. Arkanda. Evet. Asaf, Asya geliyor. Asya, Asya. Senin yanına gelecek şimdi Asya'cığım. Kaçın çocuklar, kaçın. Şimdi Asya'yı bulacağım. Asya, seni gördüm Asya. Asya seni gördüm. Asaf say. Hadi say say say. Asya saklan Asya. Çabuk ol Asya, abi bitmek üzere. Asya, Asya hiç görünmezsin. Oldu Asaf. Asya hiç görünmüyor. Hiç, hiç görünmüyor. <laughs> Koş kız Asya, koş. Asya say. Hadi Asaf saklan güzelim. Asaf nereye saklanacak? Oo, güzel yer. Oldu. Gördün mü?
Ay görmedim. Anam baba.
Asaf koş. Kendi kendine çıktı Asaf.
Ben burada kaldım.
1, 2, 3, 4.
Asya saklan. Abi yanımda sayıyor. Oldu. Oldu Asaf.
Oh my God.
Oldu. Nerede acaba? Nerede acaba? <laughs> Yakala. Ya Asya koy. Asya. Benim yanım. Asya burası. Asya burası. Burası. Kolum kolum Asya koş.
Anne baba beni tuttu.
Ebe. Kim tuttu seni?
Baba.
Olsun.
Anne. Ben derim pencere. Hadi sen de. Ay sandalye. Hadi sen tavuk ayakta.
<laughs>
Hadi hadi hadi. Hadi.
Asya ne istiyorsun?
Hadi sen de. Hadi sen.
Asya. Bugün sabahtan akşama kadar parkta oynadınız. Kim sıkıldı?
Ben sıkıldım.
Abi mi sıkıldı? Abi kaybetti. O zaman arkadaşlar yeni videolarımıza görüşmek üzere. Burada bitiriyoruz değil mi Asya'cığım?
Şu şey.